Party Chat'ten herkese merhaba. Arkadaşlar PES iki bin on altı söz verdiğim karşılıklı müsabaka videomuz huzurlarınızda. Direkt geçelim. Buyurun buyursunlar.
Ben burada fasulye olarak e, yani
Fasulye derken abi, Ayşe kadın veya ne bileyim hani taze böyle demo, evet estağfurullah.
demoya e, fasulye olarak abi. O yüzden Juventus bende.
Estağfurullah abi. PES bir ruhtur abi.
Ruhtur abi, evet.
Gitmeyen bir ruhtur abi PES.
Gürkan, sende hiç düşüşte olan yok ama tam düşüşte olan.
Bende düşüşte olan yok. Ben takımı iyi eğittiğimi düşün, şey yaptığımı düşünüyorum. Çalıştırdığımı düşünüyorum ya.
Ne gıcık bir adamsın sen ya.
Ben öyle abi, kusura bakma ya.
Ben ne yaptım da Pirlo düştü demin.
Evet ya. Hem de
Abi Totti, bende de Totti düşük abi. Adam otuz dokuz yaşında ölecek.
Burak'ınki mor ama.
<laughs> Morsa mor. Oynatmayı bilirse hoca.
Bak göreceğiz şimdi.
Faydalanmayı bilmen lazım abi. Ben sana o kadarını söyleyeyim. Hazır mısın?
Evet hazırım. Çok hazırım ama yapmadık bak.
Hazır mısın abi? Bak abi, milyon milyonlar bizi izliyor abi. Tamam mı?
Milyonlar.
Milyonlar abi. Karşılaşmaya Roma'nın vuruşuyla başlandı. Abi İtalya'da efsanevi büyük bir mücadele.
İtalya'da hava ve saha koşulları futbol oynamaya çok uygun.
Son derece elverişli. Abi susacağım ve futbolumla konuşacağım ya.
Peki abi. Becerebilecek misin?
Ay. Bakalım oyun olmuş mu olmamış mı göreceğiz abi.
Ben şu an, şu an, şu an bir sevdim.
Evet abi.
Şu, şu kontroller.
Şu değil mi?
Tabii tabii tabii.
Kontrol hissi.
Gayet kontrol hissi.
Son anda tık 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 sağa sola çekmeler hafif böyle.
Kesinlikle, kesinlikle.
Parmak nasır yapmaya müsait bir oynanış.
Kesinlikle. Hop, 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 hop. Gö, hop.
Hobos. Hoppa.
Hop, süt.
Hoppa. Kış kış cinler kış kış.
Yallah ya of.
<laughs> Hayır, hayır bunu yapma.
Hande Yener mi istiyorsun?
Hande Yener değil miydi? Hande Yener.
Hande Yener. Ama bu maç Hande değil Burak Yener.
Oo! Efsanevi.
Party Chat izleyenleri Badur'dan tiskinecekler.
<laughs> Şu anda videoyu kapadılar yani bana. Ay, ay. Aç önüne. Sen de mi katılacaksın? Gel. <laughs> Hayır.
<laughs> Yavrum içi gidiyor zaten.
Ay giremedim be. Girdim be. Aa, dışarıda kimse yok.
Tamam, sakin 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 sakin. Çok güzel. Dön. Şöyle evet, bekle bekle. Harika, evet evet. Hop hop.
Lichtsteiner.
Ah, geç kaldık. Bu arada arkadaşlar tiskinmeyi bilerek kullandım herhalde herkes.
Yani onu açıklama gereği duymuyorum.
Ya baş bir üç saniyedir düşünüyorum da söyleyeyim bari.
<laughs> Aa. Oo. Oo.
Oyun olmuş abi. Yani çok güzel gözüküyor.
Abi ben şu kadarını söyleyeceğim, fazla uzatmayacağım.
Çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar duyduklarınıza çok itimat etmeyin, oynayın.
Bravo. Bravo. Oynasınlar evet abi.
Anlatabiliyor muyum? Oynayın, kendi düşüncenizi geliştirin diyorum ben. Denenmeye son derece hak eden bir futbol oyunu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben de her çıkan PES'i oynamış bir sağlam PES fanı olarak e, bu fikrimi beyan edeyim.
Evet abi. Evet abi. Baksana abi, yerlerde süründürdüm. Bakkala gitti geldi herif. Ay!
Arka direkte ama niye vuramadınız çocuklar, ne yaptınız?
Ay! Şimdi ani hücum şans. Allah canını almasın senin.
<laughs> Dur abi dur daha dur, benim atak bitmedi.
Şimdi abi. Bitti mi?
Şu an bitti evet. <laughs> Bunu of of.
Gervinho. Gervinho fuleli bir oyuncu.
Çok güzel. Aman!
Kay. Hayır!
Nasıl?
Gervinho!
Nasıl ya?
<laughs> Kalecinin önde olduğunu gördü. Arka direğe aşırdı.
Arka direkte.
<laughs> Gervinho.
Güzel, çok güzel. Bu maç daha çok şeye gebe ya.
Maç yeni başlıyor abi.
Kesinlikle öyle.
Maç yeni başlıyor. Canım benim. Beni mi tebrik etti o? Ah canım. <laughs> Buffon suyunu içti.
Of.
Soğuk su vardı kalenin yanında. <laughs>
Bu golün üzerine soğuk suyunu içti.
Pozisyonu bir kez daha izleyelim.
Evet abi, dikkatli bakacağım.
Gervinho zorladı orada defansı.
Şurada sektirdim, fena oldu.
Savunma bir an sektirdi. Hata büyük.
Tamam.
Gervinho döndü.
Burada bir...
Baktı arka direk boş.
Aşırdın sen.
Aşırdım abi.
Abi ben seni öperim.
Abi.
Böyle bir adam görüyorsunuz yani.
Böyle bir gol abi.
Çok güzel. Çok güzel abi.
Neze oldu ama bunun olabiliyor olması güzel.
Müthiş.
Ve ama şöyle söyleyeyim, onu denedim özellikle. iki bin on beşte aşırmalar hani sürekli girerdi ya.
Müthiş.
O öyle bir şey yok, kalmamış yani.
Evet. Yok. Aha, süper.
Onu, onu ifade etmek lazım yani.
Yok bu bence o, o kısa sürede o hamleyi yaptı mı?
Hani bu pozisyon gereği oldu yani gibi.
Kaleci de açılmış olduğu için öyle olunca da zaten girmesi normalde yani.
Evet, evet.
Ben çok çok tatlı gol olmuş.
Buyurun. Buyurun. Buyurun, cevabı hemen bekliyorum.
Valla normalde sevmem yediğim goller ama bunu sevdim yani.
<laughs> Derhal yanıt bekliyorum. L V C. Ne yok, L C V. Lütfen cevap. Yanıt.
<laughs> Baba bir güzellik yapsana. <laughs>
<laughs>
Hayır hayır sakın.
Yok abi. Sportmenliğin ruhuna aykırı ya.
Hayatta yapmaz.
Yapmam abi. Yapmam abi. Hakaret yani.
Aman çok ezik bir vuruş yaptım.
Aman!
Aman!
Çok orada riskli oyunlar. Özgüven iyi ama bu kadarı da...
Fazla mı?
Ay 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 ay.
Tamam. Evet.
Ay. Orada açık vermemeye çalışıyor. Ulan şimdi.
Ah be. Burada kesersem neyse tamam, çok şükür biraz, biraz bir en azından kapamadıysam da.
Evet, kestin abi.
Güzel.
Aa!
Evet. Daha var değil mi bakayım? Daha vaktimiz var.
Abi vaktimiz herhalde var ya.
İkinci yarıda var. E, ilk yarıda bir tane atsam iyiydi.
Evet. Bir üçte birlik kısmını geride bıraktık oyunun abi. Geriye kalecisi De Sanctis'e dönüyor. <laughs>
E, Sanctis ya.
Şöyle. Şöyle.
Adam da iyiydi abi.
Abi iyiydi.
Yani Galatasaray'da şey değil yani.
Hani elbette bir, değil mi?
Bir Muslera etkisi tabii ki evet yoktu yani de.
O yoktu yani ama
Ve şova döktük.
paslaşmalarla, seri paslaşmalarla
Önceki oyunlarda, serinin oyunlarında olduğu gibi sanırsam burada da bir gol attığın zaman, ki geçen oyunda ben onu çok beğenmiştim.
var abi.
Çok mantıklı.
Menüde direkt var abi. Player emotion bilmem ne açık mı kapalı mı istiyorsun diyor. Allah kahretmesin. Pogba!
Aa!
Vurdurmadılar. Vurdurmadılar. Şimdi Totti'nin önüne. Totti.
Kaleciyi açtık orada. Buffon.
Buffon. Buffon. Le Buffon.
Le Buffon değil mi?
Le Buffon.
Annesi Fransızdır Buffon'un.
Tabii abi. Annesi Fransız. Babası Guyanalı.
Cezayir.
<laughs>
Cezayir asıllı.
Abi ilk yarı geçtik.
Güzel bir ilk yarı.
Enteresan bir ilk yarı oldu. Nasıl değerlendireceksin oyunu abi?
Bayağı heyecanlı, eğlenceliydi. Ama konuşmayı şu an düşünmedim bile yani, öyle söyleyeyim.
Abi şöyle senin Pirlo bir görev alır mı ya?
Abi onu düşünüyorum şu an. Pilo'yu da oynatmazsak ayıp oluyor ya.
Salih'i alsam mı oyuna ya?
Salih mi?
Salih var abi bende. Nainggolan'ın yerine Salih.
Enteresan.
Abi altıgenin gelmesi güzel oldu ya.
Altıgen harika abi.
Altıgen candır.
Yeni görsel tasarımı da çok güzel.
Evet evet abi.
İçindeki o dış siyah çizgileri.
Gayet nezih, gayet nezih.
Hmm.
Gayet nezih. Neyse dur bakalım, altmışa kadar yol var abi. Lucescu sevdiğimiz, saydığımız bir teknik direktörümüz.
Kesinlikle değil mi? Laurent düştü. Peki.
Blip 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 blip.
Onlar yok değil mi o sesler?
Blip. Evet abi o yok yani.
Hmm, onu arıyor insan. Çık çık çok nezih kalmış ya.
Blip blip çık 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 blip.
Biraz biraz ne?
Yalnız bu yeni spikerle falan bayağı taş olacak abi.
Ha bir de öyle durumumuz var tabii.
Evet abi.
Doğru. E bir sıkılmıştık tabii yani.
Bahsetmiştim. Bir kez daha bahsedeyim.
Bir sıkılmıştık evet. Eski spikerimizden.
Ee, evet abi. Değil mi yani? Bir artık baydıydı.
Tabii tabii direkt.
Hoş adam hani adamdan da ziyade şeyler de eskimişti. Yani nasıl diyeyim? Konuşmalar da eskimiş.
Kalıpları falan. Ama zaten problem o değil mi?
Kalıplar falan da eskimişti.
Ama o biraz adamdan da kaynaklanmıyor mudur acaba?
O bence. Ben aynı fikirdeyim abi. Konami'den kaynaklandığını düşünüyorum.
O yüzden yoksa
Yani şimdi bu yenisi bakalım. En azından yeni bir heyecan ses olarak tabii. Bu Gamescom efendime söyleyeyim trailerından dinlenebilir kendisi. Oradaki spiker oyundaki şey spiker olacak yani.
canlı mısın da orada yoksa?
Ee, yok yok yani o po- Ulan oğlum bomboş önü vursana kaleye.
Aa nasıl ya? Bir dakika. O yok ama öyle bir şey galiba. Hayır. Hayır abi.
Ben kabul etmiyorum abi <laughs> falan diye. Bir de bu trip.
Objection!
Olmaz.
<laughs> İtiraz ediyorum.
Reddediyorum. İtiraz ediyorum sayın yargıç.
Reddedildi. <laughs> Lütfen itiraz hakkınızı boşa kullanmayın. Bunu bir uyarı olarak görün. Ne diyorsun abi? Ama öyle boş bırakırsam.
Güzel şut.
Buffon uzandı ama.
Güzel. Yani PES'te yenilip keyiflenecek halim yok <laughs> tabii de. Dur bakalım. Bir gol atalım. Bir şeref golü atmalıyız.
Abi sen sen cevabı
Yok. Daha değil be Gürkan. Birazcık da
ha? Yok be abi. Ben ben bir hafif bir kayıt yayın stresi diyorum.
var tabii canım o. O var tabii yani.
Nedense mi? Çünkü önceki maçlar hani iki üç maç yaptık bu videodan evvel. Onlar
Evet, biraz daha iyi bir performans vardı yani.
ay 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 ay.
At oğlum. At ya. Allah Allah.
Ay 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 ay. Adam ooo Morata. Gelmedi Morata'ya. Allah canına.
Abi. Çok güzel geçmedi mi?
Oo!
Arkadaşım bu kadar da çuvallamayın ya. Bak şu an direkt şey yaşıyorum.
Ay!
iki sıfır.
<laughs> Değil mi? Onun bir çöküntüsü oldu.
Tabii tabii.
<laughs>
Herkes bir ıskalıyor, mıskalıyor.
Allah Allah.
Ama güzel bir şey bu oyunda yani. Yemeyeceksin.
Rövanşını yaparız abi. Ayıp ediyorsun ya.
Yaparız yaparız evet.
Rövanşını yaparız yani. Ulan! Ay canım.
Arkadaşlar sakin. Sakin. Bir saçmalamadan bir... Evet.
<laughs> Karambol anı. Akıllara Beşiktaş'ın unutulmaz. <laughs> Hoca dirsek var burada, adam yerlerde süründü ya. Dikkatli izliyoruz. Bakın. <laughs> Direkt koydu ama.
Evet koymuş.
O da tekme mi attı kalkarken?
Animasyonlar da çok güzel ya.
Evet abi.
Bayağı güzel.
Şöyle enteresan bir şey deneyim dedim ama. Ah. Morata sol kanatta topla buluştu. Karşısında Manolas. Oo, Mor Ah.
Ah!
Allah. Offside tabii. Aa!
Oğlum niye sektirdin arkadaş? Arkadaşlar oyun olmamış <laughs> falan.
Aşırdım lan Allah'ta offside'tır diye bıraktım ya. Dakika yetmiş. yirmi dakikalık bir süre var aslında.
Ah be. Yok ya şey var ve acımasız yani. Böyle iki sıfır falan geriye düştüğün zaman baya... Ben geçen oyunda e, lig açıp bayağı çok maç yaptım.
Ah.
Onu çok yaşıyordum abi yani. O, ve çok hoşuma gidiyordu. Hani dün aynı Galatasaray'ın Sivasspor maçında başına gelen gibi yani.
Tabii abi etkileyecek ya.
O Muslera bir sektirdi.
Abi hatırlatma ya.
Oldu öyle bir şey. Adamcağız o da insan. Takım göçtü ya, toparlayana kadar da maçı anca şey yaptılar.
Şimdi Galatasaray gibi olmayacak.
Yok benim sonum bayağı Galatasaray gibi.
Vakit var ama yani öyle söyleyeyim ya.
Yok ya genel
Aa, ah dön be, dön be Totti. Totti öldü tabii ya. Oyun o kadar hızlı ki durmadı.
arkadaşım.
Durmadı oyun.
Pirlo'yu almayacaktım ya.
Abi şöyle ben bir döndürürüm artık. Bu dakikadan sonra tempoyu düşürmek benim için faydalı olacak düşüncesindeyim.
Deyip geleceğim diyorsun.
Seyirci coştu ya.
Ama yok, çok güzel maç oldu. Güzel goller. iki sıfır net skor. Roma taraftarı şu an.
Aa. Pogba. Pog. Aman. Offside. Offside. Morata. Ay.
Bir güzel geldim ama olmadı.
Bayağı iyiydi. Direğin yanından sıyırdı. Bu replay açıları falan da güzel olmuş ya.
Hmm.
Adam etmişler yani.
Tatlı evet.
Ben topu da beğendim <laughs> biliyor musun ya? Pes topu yani.
Top çok güzel evet evet abi çok güzel.
Pes topu tabir ettim. Mesela beğendim ya. Hoşuma gitti.
seksen altı.
seksen altıncı dakika. Ay. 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 Ay Morata.
Ah! Evet, burada bir paniklediğimi itiraf ediyorum.
Ee, evet öyle bir şey oldu ya.
Bir panikledim yani evet.
Ben bunları senin yani bitiriciliğini bildiğim için.
Evet. Yok biraz rahat ol, olaydım.
Abi bunun rövanşı o. Oha. <laughs>
Ya hoca maç bitti ya. Sarı veriyorsun ya.
Sarı kart şöyle sarı kart. <laughs> Sıpıf.
Sıfır.
Çıpas.
Sıfır. Sıfır.
Sıpıf. Buyurun abi. Maicon sarı kart gördü. Dakika doksan.
Hmm.
Gül sen hala orada Jack Russell'ımız sevgili Karamel'le mi uğraşıyorsun? Ya gelsene, boş ver ya. <laughs> Parmağını mı yiyor? Bırak, bırak. Pogba. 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 Oy.
Olmadı.
İleri
Ve tebrik ediyorum. Çok güzel maç.
nezih bir maç olduğunu düşünüyorum.
Çok nezih.
Arkadaşlar oyunu deneyin diyorum. Ve bu maçın bir rövanşı olmasını teklif ediyorum.
Kabul ediyorum.
Bir diğer videomuzda rövanşı olsun mu?
Ah ne güzel olur.
Ne dersin?
Onunla da bir üç yerim tam olur.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Rövanşı da izleyin ya. Böyle bitmeyebilir.
Rövanşı kaçırmayın.
Kaçırmayın.
Görüşeceğiz.